Merhaba arkadaşlar. Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Evet. Nereye geldik Elifçik?
Beşiktaş'a.
Evet, oyun parkındayız arkadaşlar ve Elif buradan oyuncak kapmak istiyormuş. Nasıl kapacağız ama bilmiyorum. Nasıl yapacağız?
Hayır.
Para mı lazım? Bir tane var ama dur ablanı bekleyelim mi? Ablam bir gelsin. Gelsin. Ece, Ece bir yardımcı olur musun Elif'e? Gel Elif böyle. Sen parayı koy. Ece bir yardımcı ol. Ay, ay, ay dur. <laughs> Karıştırdı. Dur.
Kız lan ne yapıyorsun oğlum sen?
Dur. <laughs> Tamam. Tamam, abla yardım etmiyor. Oraya değil anneciğim. Bak buraya koyalım. Çalışıyor mu bu? Şuraya mı? Dur şuraya. Dur dur. Aha. Aa, bu çalışmıyor Elif. Bu bozuk.
Oh no.
Paramız gitti. Buraya düştü bak. Geri alabiliyoruz. Alamadın oyuncak Elif. Aa, paramız gitti. Bak çalışmıyor. Bak bak. Bak tamam bir daha koyuyorum bak. Hop bak çıkıyor burada, görüyor musun? Çalışmıyor. Aa Elif.
Başka.
Aa, Elif üzüldün mü? Alamadığın için üzüldün mü Ece? Bir dakika dur Ece. Kardeşin üzüldü. Hadi gel gidelim o zaman, başka bir yerden alacağız. Alamadık, yapacak bir şey yok. Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz. Bak orada bir palyaço var, bowling. Hadi arkadaşlara bay bay yap. Bir dahakine alırız, tamam mı? Hadi bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Kızlar, Ece. Ece Deniz. Bay bay yapın.
Bye bye.
Alamadık değil mi? Makine bozuktu. Hadi bay bay yapıyoruz. Bay bay.